Avrupa Sokakları olarak bu haftalık programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ayhan Bey, ATFF Genel Başkanı ile yaptığımız güzel bir söyleşinin üzerinde son söylemek istediklerinizi alalım.
Bizler de bir Avrupa sokaklarının bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz ATFF olaraktan. Bizim Avrupa'da amacımız gerçekten Türk gençlerimizi hiç karşılık hiçbir şey almazdan onları bir şekilde yanında olmak, onları Türk futboluna kazandırmak. Burada tabii çok önemli olan bir nokta da var. Eğitime hiç ara vermezden futbolcu olmak çok önemlidir. Çünkü herkes futbolcu olmak istiyor. Herkes olsa bugün biliyorsunuz sahalarda futbolcu dolar, oynama şansları olmaz. Herkesin bir kabiliyeti var. Eğer futbolcu olmazsa diğer spor dallarında devam etme şansları var. Hakem olabilir, ne bileyim basketbol hakem olabilir, antrenör olabilir, menajer olabilir. Ve bunlar da önemlidir. Ama imkanlarınız varsa elinizden geleni yapmaya çalışın son noktaya kadar. Burada tabii anne babaların çok büyük önemi taşıyor. Gençlerimiz başarılı olabilmesi için, sokaklarda sağa solda olmamaları için, programımızda da uyuyor tabii Avrupa'daki sokaklarda. Gençlerimizi toplamak, onu antrenmanlara teşvik etmek, getirmek, yanında olmak, yardımcı olmak, bunlar bizim için çok önemlidir.
Biz de Avrupa Sokakları olarak hani hem sizinle beraber bu yolda adım adım atmak da bizim için güzel bir adım oldu. Şimdi ekran karşısında izleyen sevgili seyircilerimiz için sadece şunu söylemek istiyorum. Nerede olursanız olun Avrupa Sokakları olarak yeteneği olan, inancı olan, güveni olan her genci destekleyerek onu ekran karşısına her hafta konuk olarak alabileceğimizin sözünü buradan size veriyoruz. O yüzden sadece yapması gereken tek şey bizi aramaları. Gerektiği zaman biz en yakın zamanda yanlarınızda olacağız.
Avrupa Sokakları Avrupa'yı karış karış gezmeye devam ediyor. Gezerken de sizlerin başarı hikayelerini ekranlara getiriyor. Kamile Can'ın eşsiz sunumuyla kariyer ve sektör konularına bambaşka bir soluk getiren Avrupa Sokakları, Avrupa'nın dört bir yanından haberlerle sizlere benzeri olmayan bir deneyim sunuyor ve Avrupa'nın parlayan yıldızlarını, en önemli işletmelerini bu programda gözler önüne getiriyor. Avrupa'nın neresinde olursanız olun bize ulaşın. Başarı hikayenizi birlikte taçlandırıp tüm dünyaya anlatalım. Çılgın Türkler her yerde, Avrupa Sokakları onların yanı başında.